iki B ile ilgili düzenlemeye geçelim. iki B biliyorsunuz orman vasfını yitirmiş arazilerin e, sahiplerine satışıyla ilgili. E, özellikle Antalya'da, İstanbul'da çok büyük ilgi vardı ama bir problem ortaya çıktı. Şimdi iki B arazilerinin satışıyla ilgili özellikle dar gelirli vatandaşlara yönelik bir kolaylık geliyor. Dar gelirli vatandaşların arazilerinde indirim öngören kanun teklifi meclise sunuldu. Teklife göre dört yüz metrekareye olan taşınmazların satışında rayiç bedel, yani piyasadaki satış bedeli oranı yüzde yetmişten yüzde elliye iniyor. Hangi bölgeler etkilenecek? İşte ayrıntılar.
iki B olarak adlandırılan orman vasfını kaybetmiş arazilerle ilgili yeni kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. AK Parti Grup Başkan Vekillerinin Meclis Başkanlığı'na verdiği kanun teklifi dar gelirli vatandaşlara arazi satışlarında kolaylık getiriyor. Alım gücü olmayan vatandaşlara dört yüz metrekareye kadar olan arsalarda indirim uygulanacak. Hak sahiplerine doğrudan satılacak dört yüz metrekareye kadar taşınmazların rayiç bedeli yüzde elliye düşürülecek. İstanbul'da iki B arazisinin en çok bulunduğu ilçelerden biri Beykoz. Beykoz Belediye Başkanı Yücel Çelikbilek yeni uygulamanın alım gücü olmayan vatandaşlara kolaylık getireceğini söyledi.
Güzel bir şey. Benim bölgemde ve bütün İstanbul'da bu etki edecek. Ee, bilhassa dar gelirli, ufak arsa sahibi olan insanların kazanımları bu noktada fazlalaşmış olacak.
Yeni düzenlemede indirim dikkat çekiyor.
Bu yasanın getirdiği, Beykozlu'ya getirdiği e, iyi imkan şu. Daha önce dört yüz metrekarenin altında on bine yakın parsel var bizde. Bu parselde yüzde yetmiş üzerinden bedel ödeyeceklerdi rayiçlerin. Şimdi ise yüzde ellisini ödeyecekler. Peşin alırsa yüzde kırkını ödeyecekler. Vatandaşımız bu konuda çok karlı çıkacak.
Öte yandan birden fazla taşınmazda hak sahibi olunması halinde yüzde elli satış bedeli hesaplanması hak sahibinin tercih edeceği sadece bir taşınmaz için hesaplanacak.
Evet, en çok Beykoz etkilenecek. Bunu gördük e, haber bandımızdan. Şimdi